Merhabalar, Lezzetli Örgüler Pratik Bilgiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Tunus işi tavşan kulağı modelinin yapılışını anlatacağım. Model oldukça zevkli örülen bir model. Model için ben 3,5 milim tığ şiş kullandım. 250 metre uzunluğunda iki tane renkle beraber modeli ördüm. Sizler de istediğiniz renkle beraber modeli örebilirsiniz. Modelle beraber bebek battaniyesi, bebek yelekleri, hırkalar, büyükler için olan örgülerde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Modelin ön yüzdeki görünümü bu şekilde. Şöyle arka yüzdeki görünümü de bu şekilde. Şimdi modelimizin yapımına geçelim. Modelim için 3,5 milim tığ şiş kullanacağım. İki ayrı renkle beraber modeli öreceğim. Sarı renkle beraber başlıyorum. Sizler de istediğiniz renkle beraber örebilirsiniz. Başlangıçta zincir çekerek örgüme başlıyorum. Zincirlerimi çift sayı olarak çekeceğim. Şöyle 16 tane zincir çektim. Modeli sizlere göstermek için 16 tane zincir benim için yeterli. Tunus işinde yaptığımız gibi örgümüze başlayacağız. Her bir zincirin içerisinden ilmek çıkartacağız. Hemen ilk zincirin içerisine batıyorum, tel alıp geri geldim. Tekrardan sonraki zincirin içerisine batıyorum, tel alıp geri geldim. Bu şekilde ilmeklerimi çıkartarak sıra sonuna kadar ilerliyorum. Bu şekilde ilmeklerimi çıkarttım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane ilmeğim şişimin üzerinde. Tunus işinde yaptığımız gibi şöyle tel alıyoruz. İlk bir taneyi geri çıktı. Tekrardan tel alıyorum. Hem kendinden hem bir ilmekten geri çıkıyorum. Tekrardan tel aldım. Bu şekilde ilmeklerimi geri bırakarak geriye doğru sıramı geliyorum.
Sıramı tamamladım. Şimdi burada modelimizin kurulumunu yapacağız. Tığımın üzerine telimi aldım. Şu birinci ilmeğimi Tunus işinde ördüğüm gibi örüyorum. Sonraki ilmeğimi örüyorum. Yani iki tane ilmeğimizi ördük. Burada tığımın üzerine almış olduğum ilmeğimi şu şekilde iki ilmeğimden geri çıkıyorum. Burada yine iki ilmeğim kaldı. Tekrardan tığımın üzerine telimi alıyorum. Bu parmağımla beraber tutuyorum. İlmeğimi örüyorum. Bir ilmeğimi ördüm. Sonraki ilmeğimi örüyorum. Yani iki ilmeğimi örmüş oldum. Dolamış olduğum ilmeğimi şöyle tutarak iki ilmeğimden geri çıkartıyorum. Yine tığımın başına ipimi aldım. Bir ilmeğimi ördüm. Sonraki ilmeğimi de ördüm. Yani iki ilmeğimi ördüm. Bu boşta dolamış olduğum ilmeği tutup iki ilmekten geri çektim. Yine aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Modelimizin kurulumunu yapmış olduk. Eliniz alışınca çok zevkli örülen bir model. Bebek battaniyelerinde, bebek örgülerinde, büyükler için olan örgülerde kullanabilirsiniz. Sıra sonuna kadar geldim. Sıramı bu şekilde tamamladım. Sonunda bir ilmeğim var. Bu bir ilmeğimi arkadaki bir ilmekle beraber ikili olarak örüyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi burada ikinci rengime geçiyorum. İkinci rengimi aldım. Sizler istediğiniz renkle beraber örebilirsiniz. Şimdi ikinci rengimle beraber ilmeklerimi geri çıkacağım. Bir taneyi tekli olarak çıktım. Sonraki ilmeğimi yine tekli olarak çıkıyorum. Sonraki ilmeğimi yine tekli olarak çıkıyorum. Bu şekilde geriye doğru ilmeklerimi örüyorum. Sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi yine burada ikinci model kurulumunu yapacağız. Buradaki şu tavşan kulaklarının üzerine bu renkle beraber düşmesini istemiyoruz. Şu ara kısma düşmesini istediğimiz için bu iki ilmeğe işlem yapacağız. O yüzden buradaki ilmeğimi hemen örüyorum. İlmeğimi ördüm. İpimi yine bir doladım. Şimdi bir bu kulağı örüyorum. Bir diğer kulağı örüyorum. İki tane ilmeğimi örmüş oldum. Burada dolamış olduğum ilmeği tekrardan bu iki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bu rengimle olan modelim iki kulağın arasına düşmüş oldu. Yine ipimi bir doladım.
Bir ilmeğimi örüyorum. Sonraki ilmeğimi de örüyorum. Hemen dolamış olduğum ilmeği iki ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Yine ipimi bir doladım. Bir ilmeğimi ördüm, iki ilmeğimi ördüm. Dolamış olduğum ilmeği üzerinden geçiriyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Sıra sonuna geldiğimde burada iki ilmeğim kaldı. Bütün ilmeklerimi bu şekilde ördüm. Sıra sonuna geldiğimde iki ilmeğim kaldı. Bu ilmeğimden önce ipimi dolamıyorum. Çünkü burada tek ilmeğim kaldığı için bu ilmeğimi tek olarak örüyorum. Kenardaki ilmeğimi de yine şu şekilde bir arkadaki ilmekle beraber ikisini birlikte şu şekilde ördüm. Bu ilmeğimi, bu ipimi burada sabitleyeceğim. Şimdi sarı renkle beraber ilmeklerimi geriye doğru çıkacağım. Sarı ipimi aldım. Bu kısmı biraz şöyle uzunca tutun ki burada şöyle sıkışma olduğunda bu kenar darlaşabilir. O yüzden potlaşmaması için bu kısmı şöyle biraz bolca tutun. Burada yine ilmeklerimizi tek tek geri çıkıyoruz. Sarı rengimle beraber ilmeklerimi tek tek geriye doğru çıkıyorum. Evet, ikinci modelimiz de oluştu. Şimdi sarı renkle beraber tekrardan modeli kuracağız. Bir altta sarı rengin olduğu kulakları takip ederek, yani modeli takip ederek o şekilde öreceğiz. Burada hemen şurada hemen tığımın üzerine telimi alıyorum. Hemen ilmeğimi ördüm. Sonraki ilmeğimi de ördüm. Dolamış olduğum ipi üzerinden geçiriyorum. İki ilmeğimin üzerinden geçirdim. Yani sarı ilmek, sarı örneklerim üst üste düşmüş oldu. Burada da yine pembenin bir buradaki kulağı, bir de karşı taraftaki kulağını örerek modeli yine ara kısma düşürmüş olacağım. Yine tığım üzerine telimi aldım. İlmeğimi ördüm. İkinci ilmeğimi ördüm. Sonraki dolamış olduğum ilmeği üzerinden geçirdim. Bu şekilde sarı renkle beraber de sıramı örüyorum. Sona kadar modelimi ördüm. Sonda bir ilmeğim kaldı. Bu bir ilmeğimi şöyle ikili olarak örüyorum. Şimdi pembe renkle beraber ilmeklerimi geriye doğru çıkacağım. Sonra burada model kurumunu tekrardan yapacağım. Bu şekilde sıralarımı ilerleteceğim.
Modelin daha net anlaşılması için şu şekilde daha geniş ve büyük bir şekilde sizler için ördüm. Modelin görünüşü bu şekilde. Şöyle arka yüzdeki görünüşü de bu şekilde. İstediğiniz örgülerinizi uyarlayabileceğiniz güzel bir örgü modeli. Umarım sizler de beğenerek benimle beraber örersiniz. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.